Evet sayın seyirciler, bugünkü bir versus bir turnuvamıza hoş geldiniz. Bugün sizlere yarı final mücadelesi olan Çınar ve Yunus mücadelesi sizlere sunacağım. Kalecimiz Yusuf'la gelsin. Kendisi önceki maçlarda da dediğim gibi e, Sinan'a üç iki elendi. üç iki kay- mağlup olarak turnuvadan elendi. Ama iyi bir kaleci. Kendisine başarılar diliyoruz ve ilk oyuncumuz Çınar'ı takdim ediyorum size. Çınar Yunus'a karşı daha iyi oynayan biri ama belki yani orayı bilemiyoruz şimdi. Şimdi diğer oyuncumuz gelsin. Çınar'a da başarılar diliyorum. Şimdi Yunus geldi. Kendisi Çınar'a karşı çok bir şansı olmayacağını düşünüyor ama bir şeyler denemek istiyor. Ona da başarılar diliyorum ve maçımıza geçiyoruz. Atışıyla maç başladı sayın seyirciler. Keyifli seyirler dilerim. Çınar. Çınar. Çınar Yunus geçebilecek mi? Çınar Yunus geri, geriye çekildi biraz. Çınar. Çınar. Çınar geçti Yunus'u derken Yunus kapattı önünü. Çınar. Çınar'ın şutu Yusuf tuttu. Yusuf atıyor. Top tekrar Çınar'da. Çınar. Yunus blokladı. Çınar. Çınar vuramadı. Top takıldı. Yunus tekrar blokladı. Bir şut. İsabetli değil. Yunus aldı topu, yanlışlıkla Çınar'a attı. Kale. Kale engelledi. Evet Yunus. Yunus tekrar blokladı. Yunus'un şutu. Kötü bir şut geldi Yunus'tan. Yunus seken top alabilecek mi? Alamadı. Çınar. Çınar vurmadı. Fake attı rakibine. Çınar geçebilecek mi Yunus'u? Çınar geçti mi Yunus'u? Çınar. Çınar'ın şutu Yusuf. Elinde tutamıyor topu, bir sıfır. Kalenin atışıyla maç devam ediyor. Yunus şut. Yusuf'a kaleciye vurdu. Kalenin üzerine vurması goldü. Belki de. Çınar. Çınar. Çınar'ın şutu kötü bir şut geldi. Yusuf'tan hata. Yunus. Yunus. Doğru bir şut atamıyor. Şimdi Yunus'un kafası Çınar'a Çınar'a sekti top. Çınar. Çınar dışarı çıktı top. Güzel bandı sayın seyirciler. Şimdi Yunus'ta kaldı top. Yunus! bir bir. Yunus attı birinci golü.
Skor bir bir sayın seyirciler. Şimdi Yunus, Yunus şut. Yusuf'ta kaldı top. Yusuf'un şutu tekrar Çınar'da top. Çınar. Çınar. Çınar geçebilecek mi Yunus bu sefer? Geçti Yunus'u. Önü boş ve gol iki bir. iki bir oldu skor. Yunus. Yunus ayağından fazla açtı. Top şimdi Çınar'da. Çınar. Çınar kaleci Yusuf. Yusuf. Yusuf'un hatası tekrardan Yunus'un şutu, kaleci Yusuf'un kucağında top. Şimdi top tekrar Çınar'da. Çınar. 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 Çınar atacak mı tekrar? üç mü geliyor? Yunus blokladı Yunus. Kötü bir şut. Şimdi Yunus. Çınar. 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 Çınar geçecek mi Yunus'u? Hala geçemedi Yunus'u. Biraz fazla aç topu ayağından. Şimdi top Yunus'ta. Yunus vurdu. Kötü. Maç devam ediyor sayın seyirciler. Biraz bir pozisyon değiştirdik. Yusuf verdi Çınar'a. Çınar. iki bir önde şu an Çınar. Yusuf, Çınar'ın şutu Yunus şey yaptı ve Çınar'ın ayakkabısı çıktı. Şut dışarı çıktı. Devam et. Maç devam ediyor.
Talha bir de ben de sen yapalım mı?
Yunus vuramadı bu sefer topa.
Babam zaten götürüyor.
Skor iki bir.
Tıraş bu.
Yusuf tekrar tuttu.
Kafası nerede bunun?
Üst üste hatalar geldi Yusuf'tan ama bu hataları değerlendiremedi Yunus. Şimdi Çınar geçti Yunus'u.
Bilmiyor mu
Değil.
Şut direkt. Tekrar şut. Yunus gol. iki iki. iki iki. Yunus için tekrar şans doğuyor. Çınar kaçıyor, Yunus kovalıyor. Evet şimdi Çınar. Hakem uzatma yok dedi sayın seyirciler.
Hakem şu an.
Bu ataktan sonra maç bitecek.
Ne yapalım?
Şut. Ve gol sayın seyirciler. üç iki.
Ağlama.
Değil bu arada.
Bir saniye kontrol ediyoruz. İkinci yarı başladı sayın seyirciler. iki ikilik eşitlik var şu an sahada. Şimdi Çınar Yunus. Yunus da sekti. Önü boş. Yunus'un şutu biraz kötü.
Şimdi top tekrar Çınar'da. Çınar. Çınar geçti Yunus'u. Çınar. Çınar Yusuf.
Çıkmıştım.
Hala hala bir şans var Çınar için. Çınar. Çınar'ın şutu dışarı gitti top.
Top çıkmamış.
Evet, tekrar Çınar. Çınar'ın şutu direkt. Direkt. Yusuf. Şimdi Yunus önü boş. Çınar'da tekrar top. Çınar. Önünde tekrar Yunus var. Çınar. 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 Geçebilecek mi Yunus'u? Çınar'ın şutu dışarı gitti top. Yusuf. Yusuf attı. Tekrar Çınar'da top. Çınar'ın topla oynama yüzdesi daha fazla şu an sayın seyirciler. Çınar. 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 Çınar ve üç iki.
Şak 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 şak.
üç iki oldu. Şimdi top tekrar Yunus'ta. Yunus üç üç. Çok hızlı üç üç oldu maç. Şimdi Çınar. <laughs> Gelinecek ben yaşadı sayın seyirciler. Şimdi Çınar, Çınar, Yunus engelledi. Maç devam ediyor. üç üç, çok hızlı cevap geldi Yunus'tan. Eşit gidiyor şu an maç. Çınar'dan tekrar bir deneme. Yunus. Yunus'un şutu dışarı gitti. Yusuf. Yusuf Yunus'tan sekti. Tekrar Çınar'da. Çınar. Çınar gidiyor. Çınar geçebilecek mi Yunus? Bu sefer geçecek gibi. Bu sefer acımayacak gibi. Çınar. Önü hala kapalı. Çınar'ın şutu, Yusuf tuttu topu. Attı. Top tekrar Çınar'da. Lan! Maç devam ediyor. Çınar. Çınar. Çınar'ın şutu direkt. Direkt.
Oğlum arkana bak bazen.
Yusuf. Yusuf. Aldı Yunus topu. Yunus'un şutu dışarı gitti. Çınar el yaptığını söyledi. Yunus'a penaltı veriyor. Evet. Şimdi penaltı penaltı atışı için Yunus. İşaret verildi. Yunus. Yunus çok kötü bir penaltı. Çok kötü bir penaltı geldi.
Bir de iyi olsaydı. Kalk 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 kalk.
Yunus öne geçme fırsatını hiç iyi değerlendiremedi. Çınar. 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 Yusuf aldı topu. Şimdi Yunus aldı topu. Yunus'un şutu kalecinin üstüne. Yunus alamadı topu. Zamanlaması iyi değil. Çınar. Taraftarlar Çınar'dan <laughs> rövaşata bekliyor. O gol gelir mi? Şimdi geçti Yunus'u. Yunus tekrar hızlıca kapattı önünü. Yunus'tan seken top. Çınar'da.
Röveşata.
Çınar. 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 Kaleci. Kaleci Yusuf son anda.
Yusuf'un göte bak.
Şimdi Çınar'da top. Yunus önünü kapatmaya çalışıyor. Taraftarlardan gelen isteği geri çevirmeyecek galiba Çınar. Çınar! <laughs> Mükemmel bir rövaşata. Yunus. Yunus. Yunus! Dışarı çıktı. Dışarı çıktı. Evet sayın seyirciler, normal sürede son dakikadayız. Çok uzağa attı topu. Şimdi Çınar. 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 Çınar önü boşaldı. Çınar. Yusuf. Yusuf tuttu. Son dakikada yemedi golünü.
Kaleci tipini.
Bak bak bak.
Şimdi Yunus'un şutu.
Salla.
Güzel bir şut gelmedi.
Kaleci insta var mı?
Yusuf gene çok uzağa attı. Son yirmi saniye.
Kaleci insta var mı?
Kalecilerden insta istiyorlar taraftarlar. Derken Yunus, Yunus'un şutu Yusuf'ta kaldı top. Insta demişken sayın seyirciler, official Koyuncu F C Instagram hesabımızı takip etmeyi unutmayın.
Teşekkürler.
Ederseniz çok mutlu oluruz. Şimdi Yunus bir çalım denedi. Top kaptırdı topu Çınar'a, dışarı attı ve hakem artı bir verdi sayın seyirciler. beş artı bir.
Kaç kaç olduğunu söyle.
Skor üç üç. beş artı bir. Yunus aldı şu an topu.
Yunus Yunus.
Yunus. Yunus. Yunus'un şutu Çınar'dan sekti.
Ben burada gene vurduruydum hadi.
Çınar. Çınar dışarı gitti top. Son otuz saniye kaldı.
Röveşata!
Ve gene çok ileri attı topu. Bu maçta penaltılara gidecek gibi sayın seyirciler. Çınar'ın son atağı. Çınar. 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 Çınar ve Yusuf tuttu. Maç penaltılarda. Çınar kullanıyor. Çınar penaltı değerlendirebilecek mi? Çınar. Çınar kaleci tuttu. Evet, şimdi Yunus penaltı atışını kullanıyor. Yunus penaltısını değerlendirebilecek mi? Yunus. Yunus çok kötü bir penaltı. Çınar'ın ikinci penaltısı.
İnternet yok ya.
Çınar. Çınar dışarı vurdu o da. İsabetli penaltı yok hala şu an. üç penaltı atıldı. Yunus penaltı atışını kullanacak şimdi. Yunus. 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 Çok kötü bir penaltı geldi tekrardan. İki oyuncu da penaltılarını güzel değerlendiremiyor. Şimdi üçüncü penaltılar atılacak. Evet. Çınar.
Haydi Yunus haydi.
Ve kaleci kurtardı. Evet, taraftar Yunus'a güveniyor. Atmasını istiyor Yunus'un. Yunus. Yunus. Yunus kaleci tuttu.
Çınar attı mı lan gol?
Kaleci tuttu. Dördüncü penaltılar ve hala isabetli penaltı yok.
Çınar atama. Hepiniz.
Çınar yaparsan sana Galatasaray forması alacağım.
Çınar. Çınar. Çınar Yusuf tuttu.
Yusuf tuttu lan göz ne golü?
Yusuf tuttu. Çınar şaşkın gol olduğunu düşündü ama şimdi taraftar hala istekli.
Çınar.
Yunus atabilecek mi?
Yunus at artık lan.
Yunus gene atamadı. Yine atamadı. Artık son penaltılar. Çınar. Çınar kaleci Yusuf tuttu. Atarsa biter. Atamazsa devam. Yunus. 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 Kötü bir penaltı kalecinin üstüne.
Kanka kaleyi değiştir kaleyi.
Tekrar altıncı penaltılar.
Su çok su.
Çınar. Çınar atabilecek mi penaltısını? Çınar. Çınar. Yusuf çıkardı tekrardan. Nasıl bir kaleci bu? Atarsa biter tekrardan. Yunus. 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 Yunus üst. Yunus.
Var var var.
Yunus.
Vara git, vara git.
Yunus üst turda.
Vara git, vara git. Öncelikle tebrik ediyorum Yunus'u. Yusuf hileydi. Kaleci e, hep Yunus'a atıyordu. Bilerek yenmesi için.
Kale yamuktu.
Bu kadar.